Bu hamile mi anneanne? Sonradan olmuş demek ki.
Bulmadığına göre hiç.
Aynen.
Ama korkmuştu. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Çiçeğim. Bak ekmeği yemediler görüyor musun? Eğer hırsızlık olaydı çalarlardı oralardan.
Bu deke niye böyle kudurdu? Sıcak delik arıyor be. Bak hele be. Ne oluyor be? Şşş. Sakin. Sakin ol koç. Sakin ol. Hadi ben sütümü aldım gidiyor.
Bak sütlü kayfa pişirir misin?
Bilmem.
İçersen bir pişireyim içelim.
Aman de, aman aman süt verdiler bize. Süt verdiler bize. Şimdi bunlar mı çıktı? Allah'ım Allah'ım ya.
Onlar gelinsin bari.
Nasıl sevindiler.